İmzaladıkları protokolde yolsuzlukla mücadele konusunda doğru dürüst tek bir kelam edilmemiş. Demek ki artık yeniden Refah Partisi yolsuzluklardan, kul hakkı yiyenlerden şikayetçi değil. Oysa şunun şurası daha beş ay önce Fatih Erbakan Konya'da Erdoğan'a ne diyordu? yirmi senedir yolsuzlukla mücadele noktasında, yoksulluğun ortadan kalkması noktasında ne yaptınız? Kaç kişiyi bünyenizden söküp attınız? Kaç kişiyle ilgili soruşturma açılmasına müsaade ettiniz? Bunları insana sormazlar mı? E sorarlar Sayın Erbakan. Peki siz AK Parti ile koalisyon protokolüne imzayı atarken bu soruları sordunuz mu? Bu sözlerini hatır, bu sözlerinizi hatırlayıp gereğini yaptınız mı? Ama oğul Erbakan hiç merak etmesin. Tüm bu soruların gereğini on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu yapacak. Babası Erbakan hocamızın kemiklerinin sızlamasına müsaade etmeyecek. Bizim ortak politikalar mutabakat metnimizde yolsuzlukla mücadele konusunda koca bir bölüm var. Biz yolsuzlukla mücadele için bu kitapta tamı tamına altmış dört maddelik detaylı bir reçete verdik. Çünkü yirmi bir yılın sonunda şu açıkça görüldü. Yolsuzluğun olduğu yerde mutlaka yoksulluk da vardır. Yolsuzluğun olduğu yerde milletin aşı ekmeği küçülür. Bugün dünyada gıda fiyatları düşerken bizde arşa çıkıyorsa, bir kilo kıyma üç yüz lirayı geçmişse, birkaç yıl önce fiyatı beş liraya çıktı diye depoları basılan soğan bugün marketlerde yirmi lirayı bulmuşsa, yumurtanın kartonu doksan liraya çıktıysa, bir karton sütün litresi otuz liraya dayandıysa sebepleri işte burada aranmalıdır. Ne diyor Neyzen Tevfik? Ekmek herkese yetecekti aslında. Tarlaya karga dadandı, ambara fare. Fırına hırsız, memlekete harami. Bugün ülkemizde dört kişilik bir ailenin açlık sınırı dokuz bin dört yüz yirmi beş lira. Diyanet İşleri Başkanlığı'na göre ise tek kişinin karnını doyurması için gereken fitre, yani günlük yiyecek masrafı yetmiş lira. Diyanet'in fitre hesabına göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı sekiz bin dört yüz lira. Peki emekliye verilen en düşük aylık ne kadar? Son zamla beraber yedi bin beş yüz lira. O da Genel Başkanımız on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun zorlamasıyla.
Tabii bunu bile doğru dürüst beceremediler. Emekliler arasında adaleti bozdular. Çalışırken daha çok prim ödemiş emeklilerimizi mağdur ettiler. Onların maaşını arttırmadılar, yerinde saydı. Yine sebep oldukları başka bir mağduriyet daha var. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu zorlayınca emekliye bayram ikramiyesi iki bin on sekizin Mayıs ayında bin lira olarak yasalaşmıştı. beş yılın sonunda geldiği yer iki bin lira. Oysa emeklinin bayram ikramiyesi bugün TÜİK'in makyajla enflasyonuyla dahi üç bin beş yüz altmış dört lira olmalıydı. Tüm bu mağduriyetlere sebep olan Erdoğan ardından deprem bölgesinde kürsüye çıkıyor. Hamdolsun kişi başına gelir, gelirimiz on bin altı yüz elli dolara çıktı diyebiliyor. Oysa ucube başkanlık sistemi sevdası Erdoğan'ın gönlüne düşmeden önce kişi başına gelir bu ülkede on iki bin beş yüz seksen iki dolardı. Erdoğan milletin cebinden iki bin doları çarptı, şimdi kalkmış hamdolsun diyor. Dedik ya, yalan dolan Recep Tayyip Erdoğan. Neyse artık kırk yedi gün kaldı. Tüm bu sorunları biz çözeceğiz. Tüm haksızlıkları biz gidereceğiz. kırk yedi gün sonra milletimiz önce feraha, ardından da refaha kavuşacak. on dört Mayıs'ta Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Kemal Kılıçdaroğlu seçilecek, mafyanın on bin dolar rüşvet verdiği milletvekili yargı önünde hesap verecek. Kemal Kılıçdaroğlu seçilecek, beşli çetelerden hesap sorulacak. Kemal Kılıçdaroğlu seçilecek, milletten çalınan dört yüz on sekiz milyar dolar söke söke çalanlardan geri alınacak, millete, asıl sahibine verilecek. Kemal Kılıçdaroğlu seçilecek, Merkez Bankası'nın buharlaşan yüz yirmi sekiz milyar dolarının hesabı sorulacak. Kemal Kılıçdaroğlu seçilecek, yolsuz ve uğursuzlar kaçacak delik arayacak. Kemal Kılıçdaroğlu seçilecek, Sinan Ateş cinayeti aydınlatılacak. Gaffar Okan'ın, Muhsin Yazıcıoğlu'nun ruhları huzur bulacak. Kemal Kılıçdaroğlu seçilecek, memleket rahat bir nefes alacak. Kemal Kılıçdaroğlu seçilecek, işçinin, memurun, emeklinin, dul ve yetimin yüzü gülecek. Kemal Kılıçdaroğlu seçilecek, yurtta barış, bölgemizde barış, cihanda barış olacak.
Artık şafak atarsa kırk yedi. Plaka Mardin'e düştü. Tüm Mardinlilere de buradan selam olsun. on dört Mayıs'a artık sayılı günler kaldı. on dört Mayıs'ta kazanan demokrasimiz olacak. Kazanan Millet İttifakı olacak. Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Sözlerimi bitirirken komşumuz ve dostumuz Bulgaristan'da iki Nisan iki bin yirmi üç tarihinde erken genel, genel seçim var. Bu vesileyle demokrasiye sahip çıkmanın en güzel yolunun seçmenlerin sandığa giderek katılımı arttırması olduğunu, Türkiye'de de çifte vatan, Türkiye'de de çifte vatandaşlığa sahip vatandaşlarımızın sandığa gitmesini önemsediğimizi bir kere daha altını çizerek belirtmek istiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi varsa sorularınızı alabilirim.
Efendim, Ankara Masası Haber Sitesi muhabiri Ecem Çetin, müsaadenizle size üç sorum olacak. Öncelikle Kemal Kılıçdaroğlu Muharrem İnce ile görüşecek mi? Böyle bir görüşme gerçekleşirse bu bir nezaket ziyareti mi olacak? Yoksa İnce'nin adaylığının geri çekmesi için somut bir öneri götürülecek, götürülecek mi? İkinci sorum ise Cumhurbaşkanı adayı dört isim şu anda. Seçimin ikinci tura kalma ihtimali var mı? Liste çalışmaları ne durumda? İttifak ortaklarınızın adayları da C H P listelerinde yer alacak mı? Teşekkür ederim.
Önce izin verirseniz birinci sorunuza cevap vereyim. Ee, Genel Başkanımız diğer partilerle nasıl görüşüyorsa e, Sayın İnce'nin parti, e, Sayın İnce ile de e, görüşecek. E, ve bu diğer gündemi de diğer partilerle yapılan görüşmelerden farklı olmayacak. E, ikinci sorunuza gelince biz bu seçimin ikinci tura kalmayacağını biliyoruz. Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu birinci turda bu ülkenin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak. Ve on beş Mayıs sabahı bambaşka bir Türkiye'ye uyanacağız. Listeler meselesini sordunuz. Listeler üzerinde arkadaşlarımız çalışmaya devam ediyor. Bitince gerekli açıklamaları yapacaklar.
Yüksek Seçim Kurulu, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık başvurularını kabul etti. Resmi gazetede geçici aday listesi yayınlanacak ve itiraz süresi başlayacak. Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday olamayacağına dair uzun süredir süren bir tartışma var. Y S K'da birkaç gün içinde yapılan itirazlara yanıt verecek. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığına itiraz edecek misiniz?
Şimdi zaten bu konuda Yüksek Seçim Kurulu'na yapılan, yapılacak yeteri kadar itiraz var. Yeteri kadar itiraz başvurusu yapılıyor. Anayasanın hükümleri belli, yasalar belli. Tabii bu ülkede anayasanın askıya alındığı bir düzen olduğunu da unutmamak lazım. Millet İttifakı'nın kuruluşundaki gaye tüm bu adaletsizlikleri, hukuksuzları, hukuksuzlukları bitirmektir.
Efendim bir soru da Sözcü T V tarafından yönlendirildi. Sözcü T V'nin sorusu da şöyle. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, seçimlere parti olarak gireceklerini açıklamış ve Y S K'ya başvurmuştu. Ardından Cumhur İttifakı'na katılacaklarını açıkladı. Erbakan'ın adaylık açıklaması yaptığında yayını kesen T R T'ye konuk oldu ve orada değerlendirmelerde bulundu. Sizin bu açıklamalardaki tezatlık ve T R T'nin yayın anlayışı ile ilgili değerlendirmeniz ne olacak?
Yani bu yaşananlar uzunca bir süredir dile getirdiğimiz Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun milletin parasıyla nasıl AK Parti'nin reklam ajansı haline geldiğini açık seçik ortaya koyuyor. Bugün bu ülke basın özgürlüğünde eğer Uganda'nın gerisindeyse nedenlerinden bir tanesi de budur.